Herkese hep bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun Unicorn'undan Rainbow Dash. <laughs> Bugün sizlere pony koleksiyonumuz çekiyorum. Pony koleksiyon koleksiyon kole, söylemedim. Pony koleksiyonumuzu çekiyorum. Ben Oyun Unicorn'u diye bir kanalda açtım. <clears throat> Bu kanalda ama <clears throat> sadece <clears throat> bu kanalda arkadaşlar sadece ama sadece ama sadece ama pony videoları, Minecraft ve Roblox videoları gelecektir. Bu da size küçük bir duyuru olsun. Hadi arkadaşlar, isterseniz prenses ponylarımıza başlayalım. İlk öncelikle burada bir Flurry Heart'ımız var. Ee, bunu babam bana hediye olarak getirmişti. Burasına basınca müzik falan çalıyor da ben şu an yapamayacağım çünkü e, şurasını falan açacaksınız daha. E, müzik falan çalıyor arkadaşlar. Bir de boynuzu boynuzu yanıyor. <clears throat> Ve ayrıca okutabilirsiniz okutma yerinden. Bu da güzel bir prenses. <clears throat> Prenses Starling var arkadaşlar. Az önce kamera düştüğü için çok özür dilerim. <clears throat> Prenses Starling yaptım. Bir pony. Bu da çok güzel bir ponyimizdi. Sıradaki pony. Arkadaşlar kamera biraz düşüyordu. Çok kötü bir yere koydum. Heh. Ee, sıradaki ponimiz Prenses Twilight Sparkle'ın annesi olan Prenses Twilight Sparkle. Bunu da Twilight yaptım. Böyle bir pony. Sıradaki ponimiz Prenses Cadence. <clears throat> Bunu bu okutabilirsiniz. Ve <clears throat> ışıklı bu arada. Şu kalbe basınca ışık yanıyor. Kanatlarını çok seviyorum. Böyle bir pony. Prenses Gold Lily yaptım bu pony'yi de. Şekil e, kuru. Bunu çok uzun kesmeyi düşünüyorum. Böyle bir pony. Bunları üçlü göstereyim dedim arkadaşlar. Bunu şey yaptım. Luna'nın kızı yaptım. Bunu Celestia'nın kızı. Bunu da Twilight e, şeyin kızı yaptım. Az önce gösterdim, Twilight Sparkle vardı ya, onun kızı bu da. O şekilde yaptım. Sıradaki ponimiz arkadaşlar Prenses Luna. <clears throat> Bu şekilde bir pony. Aha. Sıradaki ponimiz Shining Armor. Bu da böyle bir ponimizdi. Sırası bitti. Sıradaki ponimiz Yüce Prenses Celestia. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu pony bu arada şey e, çok kirlendi. Onun için biz annemle iddiaya girdik. Onu kazanırsam bana normal Celestia alacak arkadaşlar. Ee, bu da bir ponimizdi. Arkadaşlar sıradaki poniler Ayça'nın ponileri. Ayça'nın Big Mac'i. Ayça'nın Burger King'leri. Böyle iki tane. Ayça'nın adını Çilek yaptığı pony. Ayça'nın ponisi. Bayan Şeker. Ayça'nın adını İncir verdiği pony. Bu da Ayça'nın son ponisi olan Mormuş. Erkek ponisi. Sıradaki ponilerimiz boynuzlu poniler. Rarity. Starlight ama ben adını Max koydum. Erkek ve custom ayrıca. Bir ponimiz. Swiss World. Swiss World diye biliyorum. Eğer yanlış söylüyorsam Instagram'a yazabilirsiniz. Rarity. D J Pontry. Bu da e, normal halini görebilirsiniz. Fokuslamıyor bir dakika. Normal halini burada görebilirsiniz de burada daha güzel, burada daha tipsiz. Oyuncak hali daha tipsiz. Ama sevdiğim bir ponilerden. Seviyorum poniyi. Neyse. Arkadaşlar ilk öncelikle zemin birazcık kaygan olduğu için poniler düşebilir. <clears throat> Biz devam edelim. Ee, burada bir Rarity daha var. Sıradaki poniler, kanatlı poniler. Fluttershy. Videoyu zaten giriş yapmıştım. Bunu biliyorsun. Pardon. Bunu zaten biliyorsunuz. Videoya bununla giriş yaptım. Rainbow Dash. Eklemli Fluttershy. Bu da güzel. Rainbow Shine. Sıradaki yeryüzü yani toprak ponileri. Benim Big Mac toşum. Eklemli Pinkie. Böyle bir ponimiz. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bunlar ikisi de aynı setten mi çıkıyor? Yok arkadaşlar, sadece aynı seriler aynı. Serisi aynı. Kardeş yap. Ben bunları bazen kardeş yapıyorum. Kardeş değil de ikiz diyelim. <laughs> Bunlar da güzel poniler. Missus Pummel.
Bu arada arkadaşlar küçük bir not geçeyim. Missus Pummel benim pardon. Missus Pummel benim doğum günü hediyem. Bu custom bir pony. Custom adını Apple e, Apple, Apple neydi? Apple Rock koyduk. Apple Rock. Bu da rockçı. Delirmiş bayağı. <laughs> Charlie de ben bunu erkek yaptım. Adı Teacher. Cheater adlı bir pony. Ve bunu boyadım. Yani saçını boyadım. Böyle bir pony. Sıfır Joy. Ben adını böyle biliyorum. Pakette de böyle yazıyor. Arkadaşlar yine küçük bir not geçeyim. Ee, Safara Joy, yani Safara Joy'u ben öyle okuyorum. Belki yanlış da olabilir. Bunları da ikili göstereyim dedim. Bunları da ikiz yapıyorum gene. Bunun adı pembiş. Erkek pony. Bunun adı da maviş. Bu da erkek pony. Bir dakika. Şimdi büyük ponilerde böyle bir ponim var. Bu gerçekten çok büyük bir pony. Bu arada Ayça yanımda ya, fısıltı gelebilir arkadaşlar. Böyle bir pony. Ve bunun ayrıca şöyle bir şey yapıyorum. Ben bunu bazen e, Safara Joy'un, bazen de Swiss Roll'un annesi yapıyorum. Ve ayrıca bu pony şey, bazen ben bunu Nightmare Moon yapıyorum. Ee, bazen Luna'yı Nightmare Moon yaptığımda bunu Luna yapıyorum. Bu da böyle bir pony. İkinci olarak duyurumuz diyecektim arkadaşlar, pardon. İkinci olan ne oldu? Fokuslamıyor, bir dakika. İkinci olarak ponimiz ise arkadaşlar ee, böyle bir pony, bir dakika. Arkadaşlar düzeldi birazcık. Ee, bu da bunu da e, Rainbow Dash'in annesi yapıyorum. Bu da e, Lale adlı bir ponimiz. Christmas, Queen Christmas. Çakma pony. Şekilde. Şekil yüzüm. Bel, benek yapmaya çalışmışlar da belli olmuyor yani. Çok da kaliteli yapamamışlar. Aslında bu çakma olmasına rağmen bayağı kaliteli bir. Bu arada arkadaşlar hani Ayça'nın iki tane çakma raritesiyle bir tane çakma Fluttershy vardı ya, onun sütün içinden çıkıyordu. Bir de benim bir tane Rainbow Dash'im var. Onu bulamadım arkadaşlar. Onu da erkek yapıyordum.
Arkadaşlar boynuzlu ponilerde e, böyle bir pony unutmuşum da bunu çocuk ponilerde de göstereceğim, haberiniz olsun. Arkadaşlar toprak ponilerinde de göstermeyi unuttuğum bir pony var. Pinkie Pie. Büyük ponilerden Royal Ribbon arkadaşlar. Royal Ribbon bu da çok güzel bir pony. Bu da arkadaşlar bizim kendi yaptığımız benekli ayaklı bir pony. Arkadaşlar benim bir de e, bir tane e, peluş ponim vardı. Onu gösteremeyeceğim, yanımda değil. <laughs> Onu biliyorsunuz zaten o Ayşe ve Ayça Kardeşler'deki videomda. Neyse sırada sırada sinemadan çıkan poniler. Bu da <laughs> Triple Shadow. <laughs> Arkadaşlar Ayça'ya bakın. Neyse. Ee, sırada filmden çıkan Pinkie var. Arkadaşlar bu ne kadar karışık bir gün. Gene e, şey e, toprak ponilerinden bir pony buldum. Applejack. Ayça artık gider misin? Arkadaşlar bunları da ikili göstereyim dedim. Deniz kızı poniler, Rarity dediğim gibi benim çok Rarity'm var. İkinci olarak ise arkadaşlar ikinci olarak ise duyunuz Tılsım e, Twilight. Bu da kuyruğu koptu. Bizim Ayça ile benim hiç sevmediğimiz bu pony. Çakma Starlink ya. Şuna bakar mısınız tipine? <laughs> Sırada küçük benim çocuk poniler arkadaşlar. Sırada çocuk poniler. Erkek pony, mantar. Bu da çocuk ponimiz. Bu da bir çocuk ponimiz. Bunu Scoot'alı yapıyorum. Bunu Sweet Belle yapıyor. Bir dakika. Bu da güzel bir Sweet. Belimiz kameraya bir şey oldu arkadaşlar. Üzgünüm, onun için iki dakikalık durdum. <clears throat> Arkadaşlar gene küçük bir duyuru geçeceğim. Bu da üçüncü duyurumuz ya da ikinci duyurumuz olacak bilmiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar size de bir duyurum olacak arkadaşlar. Ee, video içinde aslında duyuru yapmayı sevmem ama söyleyeyim arkadaşlar. Ee, benim küçükken bir sürü Equestria Girls'um vardı. Hepsinin bacağı falan koptu. Onun için onları e, gösteremeyeceğim. Onun için bulabildiğim Equestria Girls'leri ve sağlam Equestria Girls'leri göstereceğim. İlk önce Rainbow Dash. Bir tane de kafası kopmuş olan bir Pinkie. Bunlar. Arkadaşlar gene küçük bir duyuru geçeceğim. Benim aslında çok e, dergi poniyim ve bunun gibi blind bag ponilerim çok fazla değil. Ama e, şu an dediğim gibi bulabildiklerimi göstereceğim. Tiny Sparkle. Bu Twilight'ın prensese dönüşmemiş hali. Boynuzlu sadece.
Bunu da D J'in D J Ponter'in oğlu yapıyorum. Adını Goldmac koydum. Bu da arkadaşlar küçük e, Rarity'nin küçük bir butik gibi bir şey vardı. Ondan çıkıyor. Hmm. Appley adlı bir pony. Appley koydum. Adını ben koydum arkadaşlar. Appley koydum. Ama Applejack'in ailesinden ama. O kadar biliyorum. Arkadaşlar bunun adı Zümrüt Anka. Az önceki pony'nin zaten işareti elma olduğu için Applejack'in ailesinden olduğunu biliyordum. Neyse bu da Zümrüt Anka koydum. Bunun adını da kendim... Arkadaşlar bu arada bu dergiden çıkmadı, bu pony'nin büyüklüğüne bakmayın siz. Bir tane oyun var. Ondan çıkıyor. Rainbow Dash ve Pinkie Pie de çıkıyor ayrıca. Neyse bu kadardı. Arkadaşlar videonun başında da demiştim zaten. Video çok uzun olabilir demiştim. <laughs> Aslında ben o kadar da uzun olacağını düşünmemiştim ama kısa olacağını, çok kısa olacağını düşünmüştüm ama bakın bu bayağı uzun bir video oldu. Hatta en uzun, uzun videom olabilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mua.